Morning dersim var, oraya gideceğim şimdi. Ay, biraz da gezerim belki, bakalım. Şimdi buradan Beşiktaş'a gideceğim. Beşiktaş'ta Kore şeyim vardı. Korecim vardı. Oradan yemek yiyeceğim. Yani Marmaray'dan bineceğim zaman kaybetmemek için. Küçükçekmece'den bineceğim işte. Öyle. Gidiyorum. Küçükçekmece'mizin meşhur gölü. Bakın.
Gelecek istasyon Florya Akvaryum. Next station, Florya Aquarium.
Buradan Nişantaşı'ndan Beşiktaş'a gideceğim. Yoruldum bayağı. Ama ben şimdi o bizim Koreli yemek yapıyor. Gerçek Koreliler. Oraya gidip yemek istiyorum. Canım çekti ya. Yoruldum. Şimdi amcaya durak sordum da şu karşıda durak varmış, oradan bin dedi. Bakalım oradan bineceğiz. Benim mekanıma gitmek için. Neyse. Şimdi Nişantaşı'ndayız da buradan direkt Beşiktaş'a gideceğim. Ben şimdi geldim Beşiktaş'a. Orayı bir bulursam arkaya geçeceğim de. Heh, arka sokağımı buldum. Şimdi gideyim de yiyeyim bari. Özledim orayı, çok pis ya. Ağzımdan sürekli şeyler akıyor. <laughs> Şöyle bir yer var, sırf bubble tea yapıyor. Böyle. Yine hep kendileri yapıyor. İşte karameli falan bile kendileri yapıyormuş. Ürünlerini hazır genelde almıyormuş. Sırf bubble tea. Bayıldım yani. Çok güzel. İçiyorum şimdi, çok farklı bir şey.
İçindeki patlayan değil yani. Ağızda sakız gibi. Bayıldım. Allah'ım ya. Buraya bir gelseler var ya. Isıracağım. Şimdi adam hangi yokuş yukarı dedi. Neyse dur bakayım. Şimdi Beşiktaş'tan ayrılacağız da. Nişantaşı'na gideceğim. Yürüyerek çünkü çok yemek yedim. Pizzayı eritmem lazım. Şimdi yürüyeceğiz. Ya ben iki kişiye sordum o yokuş yukarı nasıl çıkabiliriz diye de. Biri doğru tarif etti, öbür kiloluya güvenmedim. Çünkü iki kişi aynı yeri tarif edince her zaman çoğunluk haklıdır dedim. Ve gerçekten öyle oldu. Çoğunluğa uydum ve bir yokuşu buldum. Nişantaşı'na gidecek bir yol var da çok yokuş ama çıkacağız. Amaç kilo vermekse. Oh. Şimdi çıkıyoruz. Maçka oradan da Nişantaşı zaten. Hava çok güneşli bu arada. Anam ağlayacak ama yoruldum. Böyle insanlar çok kalabalık. Aha, sola dönecekmişiz. Bak ben yanlış gidiyordum ya. Arabadan daha güzel bir şey yürümek. Şöyle çekiyorum. Bayağı yokuş burası ama sorun değil. Böyle yürüyelim bakalım. Bakın hala yokuş yukarı çıkıyorum. Oradan buradan Taksim'e gitmek istiyorum da çok özledim. Hiç gitmiyorum Taksim'e. Bakalım. Yürümeye devam ediyoruz kilo vermek için. Bakalım. Pişman değilim yürümekten. Taksiye binmemekten de pişman değilim. Güzel bir spor oluyor. Şimdi Taksim'e gitmek istiyorum da Nişantaşı'nda teleferik var ya. O teleferikten karşıya geçip Nişantaşı'na, yani Nişantaşı'ndan teleferiğe bineceğim Maçka Park. Ondan sonra da teleferikle Taksim'e geçeceğim. Taksim'de bilmiyorum. Taksim'e hiç gitmedim ya. Teleferikle geçeyim, bir farklılık olsun en azından.
Şöyle Yörük Parkı'na bir ulaşalım. Bir tane köy insanları vardı işte AKP <laughs> şey yapıyorlar böyle CHP, AKP falan siyaset yapıyorlar. İçimden helal olsun dedim işte böyle siyaset yapıyorlar. Neleri tuttuğunu söylemeyeyim. Siyasete karışmıyorum çünkü. AKP, CHP, şuru buru. Helal olsun yürüyün be dedi. <laughs> Köy insanının mesela genelde algı var, köy insanı cahildir. Öyle demeyin arkadaşlar. Belki yarısı cahil ama yarısı da çok akıllı yani. Anladınız? Köylüleri çok küçümsemeyin. Ben yani gerçekten köy insanı köylüdür ama akıllı yani. Akıllı. Yani ben özellikle şimdi bunu anladım. Gerçekten hani köylü ıymı yapmayın. Çok zekiler. Kimin ne olduğunu, ne halt yediğini de biliyorlar. Ay neyse şimdi teleferiğe bineceğim de. <gasps> Ha bak teleferik. Bakalım. Aşağıdayım. Teleferiğe biniyorum. <laughs> Teleferiğe biniyorum. Taksim'e gideceğim. Biraz yükseklik korkum vardı. Gerçi çok yok. Yendim onu Violant'ta da. Manzarayı. <laughs> Allah'ım bir şey olmasın. Ay ay ay. Allah ya Rabbi. Burada kamera olsa rezillik. <laughs> Ey Allah'ım ya sen koru ya Rabbim, kurban oldum. Şu anda gidiyoruz. Bakın Maçka Parkı. Uf, aşağı bakma dedi. Ben şimdi aşağı bakacağım ki daha da heyecanlanayım. Bakın. <laughs> Korkma. Burada düşsem var ya parçalanırım. <laughs> Allah'ım. Hadi Allah'ım var. Ay yolun ortasından geçiyor. Bakın yolun ortasından geçiyor. <laughs> Şunu çabuk geç. Ay çok kötü oldum. <laughs> Derin nefes al, derin nefes al. İyiyim iyi. Ha, buraya düşsem bir bok olmaz, sorun değil. Rahat ol şimdi. Bakın geride kaldı Maçka Parkı.
Geri döneceğim biliyor musunuz? Ay Allah. Geldik. Ne oluyor, ne oluyor? Ha, ay. Ay biraz kalkacağız galiba. Tekerleği kalkacak sanırım. <laughs> Neyse kapatıyorum. Bir atlattık, şöyle göstereyim. Taşkıla mı ne bir şey yazıyor. Takışla mı taşkışla? Gözüm görmüyor. Ha, Taşkışla. Çıktık oradan. Taşkışla teleferik demek herhalde. Neyse. Şöyle Taksim'e hiç oradan gelmemiştim. Bir değişiklik oldu. Biraz küfrede küfrede geldik ama olsun. Bir şey olmadı sonuçta. <laughs> Akşam bir yemin ederim vlog çekerken gebereceğim ha. Okşan Büyüğü keşke görsem ama. Şimdi vlog çekiyorum, bazen önüme bakmıyorum, ondan oluyor işte ama boş ver. O da vlogger ya benim gibi. Vlogger. Şimdi burası başka bir park. <laughs> Adam arabadan güldü, takıldım ya. Teleferikte çok küfrettim. Eğer içeride kamera varsa beni trend topik yaparlar ama yoktur herhalde. Oh neyse. Biz şimdi Taksim'e gidelim. Sonra şey yaparız. Konuşuruz. Teknik Üniversitesi. Şimdi bir parktan geçiyorum. Şu Taksim Meydanı'nı bir bulaydım, rahatlardım da. Parktan geçiyoruz şöyle. Ay, sanırım geldik, az kaldı. Tekrar teleferiği nasıl bulacağım ama bilmiyorum. Yani bakalım. Oh, yoruldum. Taksim Meydanı normalde dolu oluyor da bu sefer hiç kalabalık değil sanırım. Güneş yukarıdan cayır cayır yakıyor. Yine Beşiktaş'ta falan hep gölge vardı. Ay Okşan Büyüğü'yü çok seviyorum. Sevdiğim kişinin olduğu yer. Ben bayağı uzun zaman oldu gelmedim. Ya bir şey söyleyeyim. Ağaç olmayınca o kadar kötü oluyor ki. Ben hep ağaçlı yerlere gezmeye alışığım. Ağaç yok, bir şey yok. Bok gibi sıcak. Ay şu kuşlar nasıl ölmüyor onu da anlamıyorum. Neyse. Böyle ağaç. Bir ağaç olsa iyiydi. Neyse. Yürüyelim. Şimdi Taksim'e geldik de. Ay ağaç olmayınca ne kadar kötü oluyor. Beton, sırf beton, kafam delindi. Şimdi şeye gidiyoruz. Şu şey dıdıt geçer mi ya? Geçmeden şöyle karşıya geçelim de. Şimdi buraya yeni gelen düşünsene bir eziyormuş, bilmiyormuş buradan geçtiğini.
Taksim'e geldik. Özlemişim ama. Özledim de bayağı. Bir seneden fazla oldu. Oh, çok yoruldum. Oh, çok yoruldum. Oh. Ben şöyle geçeyim. Bakın. Ah. Ay. I want to tree. Tree miydi ağaç? Evet, I want to one tree. Rain. Tree is more important, but there is no tree. There is no. But in all times, there were very trees in every place. But no, there is no trees. No trees. Tree miydi ağaç? Allah kahretsin. Neyse. There is no trees. So the sun eat my brain. So you should save all of trees. Because tree can, tree ne deniyordu ona? Tree protect your brain. <laughs> Allah'ım. O yüzden ağaçlar önemli ya. İngilizce devam edemeyeceğim. Yoruldum. Ha. Ay çok kalabalıkmış ya. Ay şöyle biraz çekeyim de sonra telefonu koyacağım. Yoruldum. Bakın. Demek ki Taksim'de full Galatasaraylılar var. İnsan biraz Beşiktaş falan da araya sıkıştı. Gerçi o şampiyon olmadı. Bakın. Ben takım tutmuyorum bu arada, onu söyleyeyim. Şöyle bir dolaş. Şöyle kendimi de çekeyim. Çok böyle görmeyeli hiçbir bok değişmemiş yani. Aynı Taksim. Hiçbir şey değişmemiş. Çekik gözlüler var. Çinliler falan işte. Ondan sonra yabancılar var. Bakıyorum. Evet, yabancılar var. Çok az yabancı var. Genelde hep Araplar var. Genelde yani. Avrupalılar mini minnacık bir tane iki tane. Yani öyle. Çok az kendimi çekeyim de sonra dolaşayım. 300 kişinin içinde kendimi çekebiliyorum. Özgüven. <laughs> Hiç utanmadan kendimi çekebiliyorum bakın. Gördünüz mü?
Neyse biraz dolaşayım ben. Meydandan çıktım, böyle aşağı doğru ilerliyorum. Teleferiğin olduğu yeri kaybedeceğim büyük bir ihtimal. Ama yok, ben kaybetmem. Boş ver. Meydanın aşağısı. Allah. Hiç rahatsız etmeyeceğim. Allah'ım şuna bak. Bedava parfüm sıktırdım kendime. Parfüm alıyormuş gibi yaptım. Üzerime sıktırdım. Sonra <laughs> dedim sonra alacağım. Bedavadan parfüm kokum var yani işte. Böyle şeyleri çok seviyorum. Dedim ziraate gideyim, paramı çekeyim, parfüm alacağım. Ama tabii ki de <laughs> öyle bir şey yapmayacağım. Biraz dolandırmış gibi oldum ama olsun. Yani. Niye dolandırayım ki, sadece koku süründüm ya. Neyse. Şimdi Taksim'in arka sokaklarındayız. Şöyle güzel de ben bayağı uzaklaşıyorum. Neyse. Şöyle yapayım da ha. Girdim böyle. Ne bileyim güzeldir diye farklı bir yerden gideyim. Her yerinde de farklı mekanlar var zaten. Şöyle. Nişantaşı'ndan teleferikle buraya gelmek çok güzel oluyor. Arabayla falan daha da uğraştırıyor. Şimdi tekrar meydana gideceğim. Eve gitmeye çalışıyorum da yeni kapı sağdaymış. Ok gösteriyor şöyle, yeni kapı burada diyor. Yeni kapıya niye gideyim salak gibi, yeni kapı burada. Yeni kapı burada olması lazım yani, okun gösterdiği yeni. Bakalım. Boşu boşuna onları ezberledim. Kopya yazar. Bir şey söyleyeyim mi? Makarna kilo aldırıyor. Bakın lahanayı tavada ısıtın. Ondan sonra üzerine soya sosu atın. Ama bayağı bir kavurun yani. Ondan sonra işte sonra biber, kırmızı biber, yeşil biber. Ondan sonra Sonra adı ne onun kız? Maydanoz falan. Müthiş. Böyle çayımızı koyduk. Klima çalışıyor. Klimasız ben ölürüm. Tabii ki de. Bu sezon sonmuş yani. Bok var, bir bok var bitiriyorsunuz sanki. Ne var ne güzel dizi işte. Devam ettirin. Hayır bitirince nerenize ne giriyor? Neyse şimdi bir şey söylemeyeceğim. Neyse. Güzel yemeğimizi yiyelim. Bir şey var mı getireceğim? Yok herhalde. İyi tamam. Of, güneşe bakın ya. Acaba bu sizin bu balkonu, bu manzarayı son kez göreceğiniz gerçeği. Spoiler. Bunda şey, ay tozu var. Bunun bugün tozlarını alalım baksanıza. Ay yazık lan. Şu fıs fıs var. Fıs fıs da tozlarını alalım şunun. Oh, neyse. Gideyim de beni görürse çalmayı bırakır.